Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yine Cuphead ve Mugman oynuyoruz biliyorsunuz. E, bu sefer kurbağa adamlara karşıyız. Arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Ben de kameranın arkasında Ertuğrul'un babası.
Yine babam. Ee, arkadaşlar like ve abone at olmayı unutmayın. Ve hiç bekletmeden videoya geçelim.
Hadi başlayalım.
Abone olmayı, abone ve like de atmayı unutmayın.
Çok heyecanlıyım Ertuğrul. Açıyorum hemen.
Evet arkadaşlar başladı.
Nasıldı ben bunu ben kırmızı Aa zıpla Aa, o. Kızım video çekiyoruz sonra <laughs> konuşalım mı?
Ee, arkadaşlar üzgünüm birazcık bir kardeş oldu.
Evi kalkmayın.
Ertuğrul önce yerden atıyor. O ne? Evet Ertuğrul'u gördüğünüz gibi hakkın rahmetine kavuştu kurtardık Ertuğrul'u. Şimdi arılar geliyor Ertuğrul.
Ben onları hemencik patlatırım.
Yerden geliyor.
Al.
Ortadan eğil. Ben mi sen misin o Ertuğrul? Evet Ertuğrul'u kurtardı. Üstümüze mi zıplıyordu ne yapıyorduk?
Geliyor.
Havaya atlayıp fırlıyorduk.
İki kere.
Oo Ertuğrul bu iş beni aşar şu an sanki. Bu ne? Aa, bu çok zor. Ertuğrul.
Bak bu zor mu?
Birisi, birisi rüzgarla beni itiyor, öbürü şey yapıyor, yumruk atıyor.
Bak zor mu?
Zor, zor. Hadi bakalım Ertuğrul. Zıpla, eğil. Zıpla, eğil. Şimdi arılar geliyor.
Benimkiler onları patlatır.
Şimdi öbürü atacak. Önce yerden geliyor, sonra havadan geliyor. Bir zıplıyoruz, sonra yere yatıyoruz. Bir daha zıplıyoruz. Bir de bunlara ben şey yaptım. Geliyor, geliyor, geliyor. Alev saçan arılar. Onları da mıhlıyoruz. Evet, süper gidiyoruz Ertuğrul. Hadi. Yerden gelecek önce. Zıplayacağız, yere yatacağız. Bir daha yerden gelecek. Zıplayacağız.
Ben de yanlış yaptım.
Hadi bakayım. Hadi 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 hadi.
Geliyor pervaneciler.
Evet evet üstünden atlayacağız. Dikkat et. Evet.
Ya bak. Bunu nasıl yapacağız?
Yapacağız yapacağız oğlum. Hadi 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 hadi. Rüzgara kapılma. Zıplayacağız. Yere yatacağız.
Ben pervaneye değdim bak. Pervaneye değip öldüm. Pervaneye sakın değme. Bu ne lan?
Ben gittim. Ertuğrul kurtar beni. Aa süper.
Geldi.
Eğil eğil eğil.
Ay.
Oo, finale çok az kalmıştı arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi oyun gittikçe zorlaşıyor.
Evet arkadaşlar.
Tekrar deniyoruz.
Tekrar deniyorum.
Bu ne?
Ee, ortaya alıyorlar birisi. Biri sağdan, biri soldan. Şu başlangıçta hakkımızı kaybetmememiz lazım Ertuğrul. Başlangıçta ne kadar çok hakkımızı korursak. Sen hiç mermiyi bırakma bu arada canım. Tamam mı? Sen hep ateş modunda ol. Seninkisi çünkü hedefi her türlü buluyor ya Ertuğrul. Benim gibi değil. Bir daha havaya. Tamam sen hep ateş tuşunda elin sabit kalsın.
Ateş edip var. Elim ateş tuşunda basılı şu anda parmağım.
Ha, hep onda dur sen. Evet.
Ee, baş parmağım.
Geliyor üstümüze geliyor Ertuğrul havaya atlayacağız.
Dur. Bunu bunda ateş edemem ya. Çünkü bir
Tamam gel bu tarafa gel bu tarafa gel gel gel.
Bir pervane bir ateş.
Havaya atlayacağız önce sonra eğileceğiz.
Bir ateş. Bir pervane bir ateş. Bir pervane.
Bir şey geliyordu galiba burada.
Bir pervane bir ateş.
Gel bu tarafa Ertuğrul.
Bir pervane.
Atlayacağız havaya eğileceğiz.
Hayır.
Aldım seni eğil.
Şimdi ne geliyor?
Disko, disko topu gibi bir şey atıyor ya.
Beni vallahi vurdu disko topuyla.
İşte bu! Ağlattık, ağlattık. Çak Ertuğrul.
Evet arkadaşlar acaba bir bölüm daha çıkacak mı?
Evet, bu eli de kazandık. Teşekkür ederiz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Ee, yine video, bir videomuzun sonuna geldik. Herkese görüşürüz. Like ve abone olmayı unutmayın.
Hoşçakalın.